Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir magazin haberiyle, yepyeni bir magazin görüntüsüyle yine sizlerle beraberim. Çok sevdiğiniz, çok beğendiğiniz, uzun süredir bir arada olan Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel çiftinin nişan kız isteme töreninden muhteşem görüntüler geldi arkadaşlar. Yüzükleri takacaklar söyle, söylenilen ve yıllar önce yayınlanan Kiraz Mevsimi dizisinin setinde tanışarak aşk yaşamaya başlayan Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu mutluluklarıyla magazin dünyasına örnek çiftler arasında yer alıyor. Bu yaz nikah masasına oturacak olan çift bugün evlilik yoluna ilk adımı atıyor. İtalya'da evlenecek Özge Gürel ile Serkan Çayoğlu'nun aileleri bugün bir araya gelecek ve çift söz yüzüklerini takacak. Çayoğlu elinde çiçekleriyle Özge Gürel'in ailesine olduğu eve yürüyerek görüntüsünü paylaştı ve işte o görüntüleri sizlere takdim ediyorum.